Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geceleri insanları korkutmak için yanınızdayım. İlk bir şöyle bir yere saklanalım, geceleri korkmaz, sabah korkmasınlar. Gidelim. Şöyle böyle bir envanter hazırladım arkadaşlar. Git ya. Şu, şu yüze bakın. Şu yüzmeye. Arkadaşlar gece olana kadar burada mı kalsak? Yok, burası zaten bize çok. Oğlum uçuyoruz uçuyoruz. Bu ne? Evet, tamam. Arkadaşlar burası bize göre daha korkunç. O zaman biz çıkalım. Şöyle. Arkadaşlar karakterimi merak ediyorsanız bu karakterim. Bakın.
Televizyon adam maskeleli.
Şöyle arkadaşlar. Aa, gece olmuş zaten, adamları korkutmaya devam.
Of ya, televizyon adam maskeleli diyorum.
Aha, gece ortaya çıktık Salih.
Ya ben, ya beni kim ya?
Salih korkunç yaratık var yanında, yani ben. Seni ısırayım mı?
Söyle.
Seni ısırayım mı? Seni ısırayım mı?
Hayır, hayır televizyon adam ama gidiyorum.
Seni ısıracağım, gel buraya. Gel. Ben de... Kırt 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 kırt. Sen sen de zombi olmalısın. Nasıl zombi olmadın? Yani korkutucu yaratık olmalısın. Ben korkutucu yaratıkım. O zaman
Ya ben televizyon adam olmak istiyorum.
o zaman dur, sen korkutucu yaratık televizyon adam ol, olur mu?
O zaman ben, o zaman ben de normal televizyon adam olurum.
Yaratık televizyon. Yo, yaratık televizyon adam ol.
Ben neden sıfırlı sevmem ki.
O zaman seni ısırıyorum. Hazır mısın? Isırıyorum. Gidemezsin. Gidemezsin. Aha, motorunu aldı. Bin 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 ya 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 beni. <laughs> Kafandan ısırayım mı?
<laughs>
Kafandan ısırayım mı? Kafandan. Kafandan ısırayım mı? Kafandan. Şöyle motora. Ben kaçar.
Ya ya ya.
<laughs> Salih, o zaman sen benim dostum normal adam ol, olur mu? Sen benim normal dostum ol, tamam mı? Ben de yaratık olayım. Sen benim dostumsun, ben de yaratık.
Ama televizyon adam da.
Tamam. Ben de yaratık olayım.
Televizyon adam.
Ben yapamıyorum karakter olsaydım böyle daha iyisin ama. Hadi Salih, saklambaç oynayalım.
Hayır. Hayır, Terli on.
Dur bekle sen, ben televizyon adam yapayım.
Hayır.
Televizyon.
Terli olmayacağım.
Tam saçsız televizyon, saçlı olmayacağım. Yani böyle olmayacağım mı?
Aha.
Tamam. Televizyon adam dur. Noel Baba televizyon adam olacak mı? Bu.
E ben
İyi oldu mu?
dur sorayım.
Dur bekle, ilk buna basmalısın. De buna.
Televizyon adam maskelili.
Oğlum bu ne Allah aşkına, şu tipe bakın arkadaşlar ya. Ben neden bilmem, biraz büyüyeyim. Allah küçülüyorum ya. Büyü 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 büyü. Oğlum senin ekran neden bu kadar büyük, deli misin ya? Neyse ben de böyle olayım. Yok böyle olmadı, ben böyle mi olsam? Yok böyle de çok korkunç olmadı ya böyle. Bu olsam. Oy bu korkunç oldu. Salih hadi gel arabaya binek.
Yalan söylüyorum.
Ya ver ben seni yapayım ya. Bunlar ne Allah aşkına ya? Oğlum bunlar ne? Freddy Fazbear.
No.
Tamam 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 tamam. Yemek kafa. Yemek kafa bak. Yemek kafa yemek. Tamam tamam yemek kafa olmuyor deli.
Normal televizyon adam.
Gülüm sesin böyle olsun mu? Bak dur şunu çıkartayım.
Normal televizyon adam.
Böyle olsun mu?
Normal televizyon adam.
Gel böyle olsun ya.
Normal televizyon adam.
Ama böyle sana daha yakıştı.
Düzgün oynuyorsan oyna. Bak.
Oy çok korktum.
Ben şurada normal
Oy, oy.
E tamam. Bilmiyordur belki, olmuyordur belki.
Olmuyor sadece olmuyor. Bu da, bu olabiliyor bir tek.
Olmuyorsa olmuyordur.
Normal televizyon adam.
Arkadaşlar şöyle.
Böyle ağla istediğin kadar. Hey!
Oy.
Bence de orada ağla. Gelme buraya.
Arkadaşlar şöyle. Salih çok kötü bir yere götüreceğim. Orada kalacak. Biraz sonra ısıracağım oyunda. Ne?
Orada kal.
Git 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 şuraya. Bir de ona. Olur. Tamam. Ben kaçarım.
Bak sesini yükselmesin.
Ben kadar, ben kadar, ben kadar, ben kadar, ben kaçar, ben kaçar. Neyse videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ya da kayıt bitmesin, ben Salih'i ısıracağım. Yam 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 yam.
Hani hani dostum?
Yam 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 yam.
Şener hani dostum?
O zaman bu ekran kalacak. Lem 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 lem.
Ya ben bunu sevmiyorum.
Lem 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 lem.
Ya ben bunu sevmiyorum.
Lem lem.
Ya ben bunu sevmiyorum.
Lem. Tamam ya, değiştireceğim Salih, değiştireceğim ya. Noel Baba olsun bari. Noel Baba olsun mu? Ya tamam ya.
Ne bu televizyon neden? Hem de kıyafetli olsun.
Tamam ya, dur. Televizyon, televizyon adam maskeleri. Şöyle arkadaşlar, Salih'e illa uğraşıyoruz ya. Oğlum ne, bu ne Salih? Bu ne Allah aşkına, bu ne ya? Şimdi tuvalet ne ya? Şimdi tuvalet ne Allah'ım ya Rabbim, bunlar ne? Ah, televizyon adam kılıfı buldum sana. Kılıfı bir tek sana, şimdi de kafa bulacağım. Kafa bulayım, kafa. Kafa kafa kafa. Efendim. Uy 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 uy. Arkadaşlar Salih'i gördünüz mü? Ekranın içinde kafası gözüküyor. Dur bekle ya, değiştireceğiz. Dur. Salih de ne kadar sinirli bir çocuk ya. Bu nasıl bir ekran Allah'ım ya Rabbim. Şu ekranı sil. Yok yok.
Ben telefonla oynayacağım.
O zaman tableti kapat deli. Arkadaşlar ben o zaman Salih'i bu oyunda yerim. Ayağını yiyeyim şöyle lom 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 lom.
Hayır. Ha, hayır yapma.
Blam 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 blam.
Hayır yapma, zombiyim. Zombiyim yapma.
O zaman bana karışma bir daha.
Tamam.
Yoksa seni tamamen yerim. Aa, ne oluyor bana? Ben yağmurda her gün bir küçülüyordum ya. Arkadaşlar like atın da büyüyüm. Aa, kim like attı? Büyüdüm. Salih neredesin? Seni ısıracağım.
Dur dur. Ya ya.
Nerede bu?
Ya dur.
Neredesin?
Oyun kilit, oyun kilit.
Ne oldu?
Ben, ben oyuna geliyorum.
Tamam tamam ya. <laughs> Salih oyundan çıkmıştı, şimdi aklıma geldi ya. Ben Salih'in yanına gidiyorum.
Topu.
Hmm, öldü.
Dombrom öldürdün kendini.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya Rabbim ya. Oy böyle daha yakıştı bana.
Bebeğim dombrom.
Oy arkam kan oldu, böyle daha yakıştı. Hi, önüne baksana dayı. <laughs> Önüne baksana dayı.
Baktım bari.
Salih ten rengi olsana, deli misin? Ben, sen Yo, ten rengi değilsin.
Efendim diyeceğim.
Dur ya, ben senin ten rengi mi yapacağım illa? Ten rengine bas. Tamam, artık ten rengisin. Lan altın.
Bakayım.
Altına bak.
Bak.
Ya dur ya, ben de çıplaksın. Resetlesene bir bende. Ben de resetle ya, ben de çıplaksın. Yahu. Aa öldüm. <laughs> Tekrar doğursun, merak etme. Ya altı çıplak bunun ya. Deli mi bu ya? Bak halen çıplak altı ya. Salih bekle. Dur, halen çıplak altın bende. Ben seni şimdi düzgün yaparım he. Oğlum bu ne ya Rabbim ya, çıplak olma ya. Çıplak mı halen çıplak.
Ama televizyona geleceğim.
Zaten televizyon adam ki. Aa tamam tamam düzeldin. Hadi sen nereye gideceksin? Kanka hadi gel gezek. Aa, adam buldum.
Ya sen de televizyon adam.
Hayır, ben adamları ısıracağım.
Neredesin? Hadi motorunla gidelim gidelim. Motorunla gidelim kardeşim.
Tamam hadi çağır motorda.
Dur sağlıyorum.
Ben iyice bir adam yedim.
Ya motor sağlamıyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Ben iyice bir adam yedim. Şimdi biraz daha mı yesem? Ben suya gitsin. Aa sabah, ben suda yan. Salih sabah oldu, ben yanacağım, çabuk suya inmeliyim. Oh heyar karmış ya, yanmam. Ama şu kuma basarsam yanabilirim.
Neye basarsan?
Kuma basarsam yanabilirim. Çünkü zombiyim ben. Şu an kar yağıyor. Suya girebilirim ama. Motorum suya düşmüş Salih.
Ne?
Motorum suya düşmüş.
Hadi. Hadi
Salih. Ay ben havuzdayım.
Arkaya
Yanacağım, çabuk suya inmeliyim. Yanlış şeye bastım. <coughs> Hmm, yanlışlıkla ona bastım. Ayağım çok sıcak. <laughs> Biraz daha ayağım. Ee, nane yerim ben.
Everybody,
Salih sen oralara oturabilirsin ya. Ben zombiyim ya. Sıcakta ölürüm ben. Suya girmeliyim.
baby, baby, baby,
Salih. Arkadaşlar bu arada amacımız ne söyleyeyim. Amacımız maviye diyersek ölürüz.
Tamam.
Salih amacımız maviye diyersek ölürüz. Maviye değmemeliyiz. Benim üstümde mavi yok, senin var mı? Neredesin sen? Oğlum lan nereye gittin oğlum ya, ben de geliyorum. Oy dur. Camlara dikkat et. Camlar mavi çünkü.
<laughs>
Aa oğlum sen maviye değiyordun. Kas kaldı, maviye değiyordun Salih ya. Arkadaşlar ya Salih maviye değiyordu. Salih. <coughs> Salih aç şu kapıyı aç. Ne haber dostum, kabul et. Seni ben şimdi yemez miyim? Yat şuraya. Hmm, yatsan oğlum, ne bekliyorsun ya? Ya tamam yattın mı? Hmm. Kurt kurt kurt. Kurt. Kurt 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 kurt. Kafasını deyim nom. Nom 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 nom. Yam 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 yam. Aa, ayaklandı. Birazcık ayağını yiyeyim de belki yine yere düşer. Lom bla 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 bla. Ah, hayır düştü, ayağımı yedim. Hmm, biraz daha yesek mi acaba Salih'i?
Hayır biraz daha yeme.
Gel buraya, gel gel, kaçma benden. Gel gel.
Ben senin arkadaşınım, sakin ol.
Esasen maviye değdin, kaybettin. O zaman amacımız değişiyor. Amacımız tabii ki maviye, yine maviye değmemek ya da griye değmemek.
Hadi oturalım kanka.
Tamam da Salih, amacımız griye değmemek. Şimdi biz nasıl çıkacağız?
E şurada kapı var.
E, griye değmemek amacımız, kapıda gri. Aa evet dur, öyle bekleyerek çıkabiliriz, adamsın be. Aa dur, merdivenden çıkamayız. Merdiven çünkü gri renk. Ne yapacağız?
Hop.
Ne?
Kolayca sıktım ben.
Salih ama kaybettin ya. Yine renk değişiyor ya. Bu sefer amacımız beyaza değmemek.
Ama benim üstümde beyaz var, bir şey olmaz.
Gece oluyor kanka.
Gece mi oluyor? Yes baby. Şimdi artık yanmam gece oluyor diye. Yok sabah oğlum ya. Amacımız beyaza değmemekti bizim ama. Lan biz beyaza değdik. Lan renk değişiyor oğlum ya. Yine maviye değmeme rengimiz. Lan bak bir daha maviye değersen renk değişir ya. Ya da amacımız sarıya değmemek. Ben şöyle gideyim.
Kırmızıya değmemek. Bir tek kırmızıya, kırmızıya değmemek.
Tamam, amacımız kırmızıya değmemek. Uy be.
Geriye, geriye değmek.
Tam da amacımız bir tek kırmızıya değmemek. Aa, Arda bağlanmış arkadaşlar ya. Arda burada. Arda benle bağlanmış. <laughs> Ya ben Salih'leydim ya.
Ada. Ada.
Ya Arda Salih kendi evinde, bizle konuşamaz. Şu an. Arkadaşlar bu arada ben Arda'yı istemiyorum. He. Roblox yazmış bir tek. Salih neredesin oğlum ya? Hadi gel. Amacımız kırmızıya değmemekti değil mi? Ben sallanacağım çünkü.
Benim baba. Benim babanın kırmızıya değmek.
Benim amacım da kırmızıya değmek. Amacımız kahverengiye değmemek. Salih, Salih şu an amacımız iyi gidiyor. Çünkü biz amacımız kahverengiye değmemek. Amacımız kahverengiye değmemek. Şöyle gidelim. İn. Aşağıya in ya. Deli miyim ben?
Hayır, hayır yıkandık. Yapma.
Evet arkadaşlar. Kahverengiye değ değmek üzereyim. Like atarsanız kurtulurum. Oh, kazandım yes arkadaşlar. Sizin sayenizde kahverengiye değmedim. Hmm.
Evet. Arkadaşlar like atın.
Salih de mi kahverengiye değmek üzere? Salih kahverengiye değmek üzereysen arkadaşlar söyle like atsınlar.
Ben böyle gideyim. Değmek üzereyim.
Çabuk like atın. Ha tamam.
Çabuk like atın, çabuk like atın.
Ha.
Yanıma mı geliyorsun kanka?
Tam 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 like attılar, düzelmişsin.
Lebele lebele.
Aa burası da kahverengi. Ben deli miyim ya?
Hi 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 hi.
Ben kaçar. Bu renk kötüydü. Ben bu rengi değiştirmek için üstüne bindim. Salih şimdilik de amacımız pembeye değmemek. Neden oraya atladın?
Kanka, beni kurtar burada.
Ben tamam dur dur kurtaracağım. Bekle orada ya.
Burada, burada.
Tamam tamam ben geliyorum ben geliyorum dur. Bekle bekle geliyorum Salih. Bak ben buradayım gel. Gel gel buradayım, burada çıkış vardı. Deli ya, oradan çıkıyor merdiven koyup ya. Oradan çıkış vardı deli. Salih saklambaç oynayak mı oyunda? Ay da dur ya. Amacımız pembeye değmemek bizim, biz ne yapıyoruz? <coughs> Salih ne yapsak acaba? Amacımız pembeye değmemek, pembe. Dur Salih. Sakın buraya değme çünkü burada pembe var bak.
Evet. Kapıyı kalır mı? Orada pembe yok.
Dur bekle, kabul et bunu, kabul et.
Hmm. Düzeltin mi?
Geldi mi?
Yok.
Dur bir daha yapayım o zaman. Şimdi geldi mi?
Nerede?
Tamam kabul et. Gidiyorum. Beni insanların yanına götür. Salih beni kucağına al ve insanların yanına götür. Ben insan yemek istiyorum.
Nerede?
Dur o öyle değil Salih. <coughs> Kabul ettim hadi dur. Kabul ettim, beni insanların yanına götür.
Ay.
Ne yaptın? Beni neden attın? <coughs> Allah'ım yarabbim ya. Al Salih al al. Kabul ettim. Bir daha basma hadi beni insanların yanına götür. Ben insan yemek istiyorum. Amacımız pembeye değmemek zaten. İnsanların yanına götür beni. Amacımız pembeye değmemek ama pembe insanın yanına götürme. Hayır ne yapıyorsun? Suya neden indin? Oğlum ben suda ölürüm oğlum, suda ölürüm ben. Ben böyle bir canavarım. Suda ölebilirim ben canavar olarak. Deli misin yani sen?
Nerede?
Neyse. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmadıysanız şu an like atıp abone olun. Şu an devam ediyoruz. Sadece amacımız pembeye değmemek bu arada. Burada pembe yok. Ben kaçayım. Ne?
Ben
Lan? Ya. Bu ne Allah'ım yarabbim. Işıklar gitti. Elektrikler gitti. Salih ışığı açmaya çalış.
Allah'ım.
Ha lan.
Allah'ım açtım.
Ha, tamam ya. He, ben gidiyorum. Ee, burası çok korkunç. Ben gidiyorum. Ee.
Ee, burası bence de çok korkunç.
Aa, düştüm.
Evet, burası bence de korkunç.
Bence de bu Brookhaven korkunç, düştüm. Aa. Neyse kalkayım.
Ah, arayı buldum.
Aha, Arda seni yiyeyim mi he?
Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Arkadaşlar Arda yiyorum, like atın.
Yam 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 yam.
Sen zom sen zombi misin Arda yiyorsun ya?
Ya ben de yiyebiliyorum.
Sen de zombi olmasın o zaman ya. Bla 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 bla. Ben Arda'yı çok kötü yiyorum. Bla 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 bla.
Yam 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 yam.
Bla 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 bla.
Ben arayı en kötü yiyorum. Yam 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 yam.
Ben kafasını bir ısırdım arkadaşlar.
Ben ben de kanadını bir sürdüm ki. Öldüm.
Senin ne işin var deli? Bla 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 bla.
Bak. La bela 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 bela
Deli ya, Salih çeşme, çeşmenin üstüne çıkmış. Ben yiyorum Arda. Ne, sen neden hareket etmiyorsun ya? Bla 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 bla.
bla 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 bla.
Maif. Maif ne oğlum? Senin adın neden Maif? Deli ya. Adını Maif koy. O ne? O ne? Kaç kaç beni yine. Beni hapse atacak.
Hadi satıdan plan yapayım.
Arkadaşlar beni hapse attılar. Nasıl çıkacağım buradan? Hadi çıkartın artık beni. Çıkmıyorum.
Ben, ben seni çıkartırım.
Yanlış yerdesin sen, ben orada değilim. Aa, açtı. Kurtuldum.
Hadi Soner. Hadi Soner merdivenden çıkalım.
Ne oldu ya? Neyse ben giderim. Ben neden kapıyı kapattın?
Soner.
Ha? Ya tamam da Salih ya, ben buradan çıkamayacağım artık ya. Ben biraz tuvaletimi yapayım bari. Bla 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 bla. Ya oğlum ya canavarım, çıkamıyorum buradan. Salih kurtar beni.
Kurtaracağım seni.
Silah al onu sık.
Tamam.
Açın şu kapıyı. Açın. Açın şu kapıyı. Açın şu kapıyı. Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin ya? Yanıma gelsene.
Ya ya ya.
Oğlum yanıma gelsene ya. Deli misin ya? Oğlum deli bu Salih arkadaşlar. Salih ona bu silahla sık. Böyle böyle sık ona. Dur sen gerçek silahı al.
Hayır. Ben başka silah alacağım.
Salih o adamı öldür de beni buradan çıkart.
Arkadaşlar. O Salih o nasıl silah ya? Sık şunu, öldür bunu ya. Beni hapishaneden kurtar.
Ee, ışıkları kapat.
Aa, oradan çıkış gördüm Salih. Or buradan çıkış gördüm. Hapishaneden kaçabilirim. Çık şuradan ya.
Ben de hapishaneye at. Ya ben hapishaneye gireceğim. Ya ben de kendime hapishane yapacağım.
Aa Salih, çıkış buldum. Kaçıyorum hapishaneden. Uhu, hapishaneden kaçtım. Şimdi bir silah alıp onu öldürmez miyim ben? Lan oğlum bu ne Allah'ım yarabbim ya. Lan bu ne Allah'ım, ben silah alacağım. Şunu al.
Of ya.
Bunu al. Şunu al. Kardeş ne haber? Ee, memur bey. Kafanı sıkarım ey memur. Memur kafanı sıkarım. Sen şu memurun kafasına sık.
Ya sıkamıyorum, hapishanedeyim.
Şu memur. Salih çabuk şunun kafasına sık. Hı.
Geliyorum.
Oy. Bunun mermisi bitti. Ben bunu nasıl sıkacağım? Ne oluyor oğlum? Sen öyle mi sıkılır ya? Deli ya, nasıl sıkıyor arkadaşlar? Bu arada hapishaneden kaçtım he. Wow, havaya sık. Ha sen sensin ya, dur. Aa, çocuğu hapishaneye attı. Kurtarın şu çocuğu. Olamaz arkadaşlar, yine hapse düştük. Her neyse ben hile biliyorum. Ben kaçar. <laughs> Polisin kafasına kafasına sıkın. Sıkın. Salih sık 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 şuna. Yes adamım be. Bomba patlattı adamın karşısında. Bende o silah yok. Sen mi? Bende de var.
Silah bana da senin silahından gönder.
Tamam tamam yanıma gel. Neredesin sen? Tamam tamam veriyorum. Al şunu.
Kanka gerek yok. Ben sekizleri bulacağım.
Dur al şu silahı, belki sıkarsın onlara. E mermim bitti benim. Doldurmaya çalışıyorum ben.
Ben sekiz buldum kanka.
Ben birisi...
Merdivenden sıktım.
Tamam da sen ben birisini öldürdüm. Helikoptere mi binsek? Ben bilmiyorum. Helikopterle kaçarız diye düşünüyorum da kaçamıyorum ya. Sal bence ben normal adam olayım. Beni öldürüyorlar yoksa değil mi? Normal adam oldum ben. Beni öldürüyorlar çünkü.
O zaman televizyon adamı.
Gel Salih video bitişi yapalım. Şuraya gel. Buradayım. Dur geleyim yanına. Ben senin yanına geleceğim. Dur. Dur Salih ya, yanına geleceğim.
Hadi televizyon adamı.
Dur bekle, video bitecek Salih, dur ya. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay.